Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet, önce aklımızdaki kişinin bir bakalım genel durumu nasılmış, değil mi, neler yapıyor? Daha sonra da sizin neyi bilmenizi istiyor diyelim. An itibariyle aklınızdaki kişi sizin neyi bilmenizi istiyor? Evet, bir odaklanalım kartlarımıza, olur mu? An itibariyle aklınızdaki kişinin güncel durumu ne, hayatında neler oluyor bakacağız arkadaşlar. Evet, bir dönemin sonlanmasından bahsediyor hayatın içerisinde. Batabilecek kadar dibe battım zaten diyor. Daha ne olabilir ki diye düşünüyorum. Evet, ileriye doğru bakıyorum. Arkama bakmak istemiyorum. Bir hareket eylemim var. Kafamda planlarım var. Bir harekete geçmem lazım. Evren beni uyarıyor diyor. Geçmişe özlem kartı verdi. Hadi bakalım aslında size ne anlatmak istiyor diye soracaktık değil mi? Neyi bilmenizi istiyor? Evet. Bakın sizi özledi, gündeminde verdi. Daha da hiçbir şey söylemiyorum arkadaşlar. Evet, gündeminde sizi çok özlediğini söylüyor an itibariyle. Fakat bazı şeylerden kaynaklı olarak bütün duygularımı evet arkama bıraktım gittim dedi. An itibariyle aklınızdaki kişi aslında gündeminde de çok fazla sizi özlediği çıktı. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Devam edelim gündemine. Evet, ben konfor alanımda kalmak istedim dedi. En iyi bildiğim yer orasıydı. Ve orada aslında konforumda batabilecek kadar dibe battım diyor an itibariyle. Orası ona iyi gelmemiş. Evet, burası önemli. Kafasında projeler var demiştik. Evet, dedi ki uyum yakalayabildiğim bir enerjiden bahsediyorum. Aslında bugün gelinen noktada dengeyi nasıl sağlayacağımı da bilmiyorum aslında diyor an itibariyle. Çünkü burada küs, ayrı, dargın veya gelgitli enerjiler, ilişki var mı yok mu sorsak siz de belki bilmiyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durumu açtı. Aklınızdaki kişi de diyor ki evet bazı dengesizliklerim var ama onu yakalamak için bir program yapmam lazım. Kafada bir şeyleri belirlemem lazım. İleriye doğru bakıyorum dedi an itibariyle ve harekete geçmesi konusunda rüyalar gördüğünü, sizi rüyasında gördüğünü ve meditasyon yaptığını, dua enerjisinde olduğunu söyledi. Hatta kurtuluşun da size gelmek olduğunu düşünüyor an itibariyle aklınızdaki kişi. Evet, hırs ve hedefler. Ben bazı şeyleri Hırsıma yenik düştüm. Bugün gelinen noktada bazı hırslarım vardı, hedeflerim vardı. Oradan bir ilham almıştım ama gelinen noktada seni özledim. Demek ki yaptığı şeylerin yanlış olduğunu zaten anlamış. Hırsla yaptığı durumlardan zaten dikkat ederseniz şey demişti, batabileceğim kadar dibe battım aslında diyordu. Hırslarına yenik düştüğünü, sizi özlediğini söylüyor an itibariyle ve diyor ki kaderim olduğunu düşünüyorum. Tekrar yeniden evet duygularımı bıraktım gittim. Evet ama hadi bakalım arkadaşlar, kartı görüyorsunuz. Ne diyelim şimdi buna? Dedi ki kader varoluşumunun sebebi olduğunu düşünüyorum ve sen benim hayatımda hep kal istiyorum dedi. Aslında gündem enerjisinde de sizi söyledi. Net olarak soralım. Hadi bakalım diyelim ki bu gündemi bir kısım açtı. Çok da güzel şeyler söyledi. Sizin tam olarak neyi bilmenizi istiyor aslında? Tam içinde bulunduğunuz durumda neyi bilmenizi istiyor diye soralım. Her an, her an bir iletişim, haberleşme için fırsat kolluyorum. Bunu bil dedi. Hatta sizinle güzel zamanlar geçirmek istediğini, hatta böyle kutlama enerjilerinden bahsediyor. Herkesin olduğu mevcut bir eğlence durumunu söyledi ama kafamda karışmıyor değil seninle alakalı dedi arkadaşlar. Çünkü evet, çünkü arkamı döndüm gittim. İstemeyerek gittim ama. Duygularımı bıraktım gittim ama istemeyerek gittim. Ben şu an içime döndüm. İçsel bir dönüşüm içerisindeyim ve düşünüyorum dedi. An itibariyle neyi bilmenizi istiyor? Aslında haberleşmek istiyor sizinle. Sadece her an istiyor evet ama şu an bir sabır enerjisi çalıştırdığından bahsetti. Bakın arkadaşlar nedenmiş? Doğru anı bekliyorum dedi. Yapın toteminizi. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım çoğunuz uyumlanacaksınız. Her an olması için sabrettiğini, çünkü doğru zamanı beklediği söyledi. An, her an her şey değişebilir. Bunu bilmenizi istiyormuş. Ve evet hayatında bazı kısıtlamalar oldu diyor hayatımızın içerisinde. Ben güzel vakitler geçirmeyi evet aslında seninle istiyordum ama sonra bir duygu karmaşası yaşadım ve bundan kurtulmak ve kaçmak istedim. Bir hayalin peşinden gittim ama o da olmadı. Neden gündeminde geçmişe özlem kartı vermişti sizin için? Evet, bir hayalin peşinden gittim. Kafa karmaşası yaşadım duygusal olarak ama gelinen noktada diyor elveda, hoşça kal ve son verme. Evet, ben bir gittim ama istemeyerek gittim aslında. Arkadaşlar müthiş bir açılım söyleyeyim size. Ben de çok heyecanlandım. Evet, arkasını dönüp gitmek, elveda, hoşça kal dedim diyor. Bakın dedim neyi bilmenizi istiyor ama bazı gizlediğim şeyler var an itibariyle, hatta içsel dönüş yaşıyorum ama senden gizlediğim bazı şeyler var. Mecburen gitmek zorunda kaldım diyor.
An itibariyle neyi bilmenizi istiyor diye soruyoruz. O da devam ediyor. Zorunda kaldım. Senin bilmediğin şeyler var dedi. An itibariyle devam edelim. Aslında sizinle kutlama enerjileri, güzel zamanlar geçirmek istediğini, hatta arkadaşlar bu videoya denk gelen arkadaşlarım çoğunuz küsseniz barışmayı alacaksınız. Tabii ki ilişkinizin durumuna göre ama kolektifte daha ciddi bir ilişkiden bahsediyor. Uzun zaman birlikte olabilirsiniz ya da kişiyle yeni birlikte oluyorsunuzdur, ayrılmışsınızdır ya da küsmüşsünüzdür, dargınsınızdır. Ama sanki çok uzun zamandır birbirinizi tanıyor gibi bir enerji olabilir. Çünkü kişi dedi ki aslında ben seninle güzel zamanlar geçiriyorum ama benim bazen hayatta bazı geleneksel tavırlarım var. Ben de oturan, kalıplaşan, aslında onlarla mücadele ediyorum dedi. O nedenle elim kolum bağlı aslında. Eyleme geçemememin sebebi bu. Aklınızdaki kişinin farklı bir durumu olabilir. Bağlı bulunduğu bir partner olabilir. Onunla mücadele ettiğinden bahsetti. Öyle bir durumu yok Nermin Hanım diyorsanız kişinin kendi ilişkiye bakış açısı. Bir kaçma gitme durumları var biliyorsunuz. Gizlediği şeyler var. Bundan dolayı gitmek zorunda kaldım diyor. Bazen gerçekten insanlar istemeyerek gitmek zorunda kalabiliyorlar. Bu da çok kötü bir şey değildir. İstenmeyerek gitmek. Çünkü istemeden gitmek bazen şartlar uygun olmayabilir. Bu açılıma denk gelen arkadaşlarım çoğunuzun aklındaki kişiler gerçekten mecburi gitmişler aslında. Bakın başka bir enerji yok hayatlarına bağlı bulundukları derseniz kişi bazı kalıplaşmış fikirlerinden hayata dair ilişkide kalmakla ilgili sorunları olabilir. 0 ile 7 yaş arasında oluşan hepimizde bilinçaltı korkularımız ve kaygılarımız oluyor. Özellikle ilişkilerde, iş ilişkileri de ilişki, sevgili, aşk bunlar da ilişki, aileyle ilişki gibi kuramıyor olabilir. Ne kadar istese de aslında diye devam edeceğim. Neyi bilmenizi istiyordu? Dedi ki kendimi tanıdım aslında bu arada diyor. Kendimi bildim ve ben seninle olmak istediğimi anladım dedi. Ve sonuçlarına katlanacağım şeyler yapmak istiyorum artık. Çünkü bu tavırlarımdan değişmek istiyorum. Kendimle mücadele ediyordu. Çünkü bu durum içerisinde her ne yaşıyorsunuz, küs, ayrı, dargın, anılar, aramızdaki anılar, geçmişe özlem, evet dersler öğretildi ve yapılan seçimlerimin aslında yanlışlığını anladım dedi. İstemeyerek de olsa gittim ama onu bile yapmamalıydım dedi arkadaşlar. An itibariyle neyi bilmenizi istiyor dedik, devam ediyor. Evet.
Bakın dedi ki mesajlar, evet şu an elim kolum bağlı. Aslında bekliyorsun benden. Son böyle bir zaman kolluyorsun, farkındayım dedi. Sakın bekleme. Ne için bekleme? Şu an için hareket edemiyorum. Bunu bilmenizi istiyor ama edeceğim dedi. Bana biraz zaman ver. Bakın zaman ver. Eylemlerin en büyüğüyle geleceğim ve hiç beklemediğim bir anda. Eylemlerin en büyüğü. Siz ne istiyorsanız bu ilişkide bakın tahmin dahi edemediğiniz şekilde geleceğini söyledi. An itibariyle biraz zaman, yol kollamayın arkadaşlar. Biraz zaman. Çünkü başka açıdan bakıyorum şu an diyor. Nasıl yapabilirim? Olaylara başka taraftan bakıyorum. Onun için biraz mesajları, haberleşmeleri biraz geri planda tutuyorum dedi. Çünkü eylemlerin en büyüğüyle gelmem lazım. Bakın bunun farkındayım ve geleceğim diyor aklınızdaki kişi. Neyi bilmenizi istiyor kısmında evet biraz bekle beni diyor aslında. Yalnız beklentiye girme. Yani an kollama, zaman kollama dedi aklınızdaki kişi. Kendimi şunu bil ki kendimi sensiz çok yoksun hissediyorum ve özellikle üçüncü durumlardan bahsetti. Dedi ki evet üçüncü durumlar zaten sıkıntı yaptı. Çünkü sen benimle net konuştun. Evet arkadaşlar, benimle net konuştun. Bu konuşmada kalbini acıttım farkındayım ama sen de benim kalbimi acıttın dedi söylevlerinle. Ve öyle şeyler olmuş ki aranızda bunu hallet gel demişsiniz. Artık durum her neyse sürekli engellenen bir ilişkiniz olabilir. Başka bir tarafından ya da kendiniz kişi bir sosyal medyayı bir engelliyordur, bir açıyordur, bir geliyordur, bir gidiyordur, bir kendini gösteriyordur gibi gibi siz bu videoya denk gelen arkadaşlarım demişsiniz ki bir dur, orada bir dur, bir karar ver demişsiniz. Bundan bahsediyor ve orada da aranızdaki bazı şeylerin takıntıya sebep olduğunu söyledi. Bir takıntı oluştu aslında dedi aramızda ve ben şu an fark ettim. Üçüncü durumlar, yani kişinin hayatındaki üçüncü durum ne siz biliyorsunuz arkadaşlar. Aile, ilişkiye biz diyememe, sorumluluk alamama veya başka partner. Durumunuza göre alacaksınız. Evet orayı artık analiz ediyorum. Neden bekleme? Yani biraz sabret, zaman kollama, eylemlerin en büyüğüyle geleceğim demişti ya. Burada da dedi ki evet ben fark ettim aramızdaki bu üçüncü durumları kaldırmam lazım. Çünkü sen de böyle konuştun zaten ve bu durumdan sen de hoşnut değilsin. Değildin dedi, beni uyardın. Evet an itibariyle ve ben seninle dengeye gelip seninle tamamlanmak istiyorum dedi. Dünya kartının üzerine arkadaşlar ve mesafeler ve aramızda bazı mesafeler var ve bu da olaylara başka açıdan bakmamı sağlıyor aslında dedi. Kafamda muhakemeyi yapıyorum. Arkadaşlar aklınızdaki kişinin bir mahkemesi olabilir. Onun sonrasında mevcut olacak bir durum bahsediyor olabilir. Ya da kişinin kafasındaki muhakemeyi anlatır. Bakın bundan sonrasında ama bu açılımda Bilmeniz gereken şu. Daha doğrusu en önemlisi bu. Elim kolum bağlı. Evet, şu an sana mesaj atamıyorum. Bir haberleşme yok aramızda. Beklenti yapma dedi. Sadece geleceğimi bil. Çünkü geldiğim zaman eylemlerin en büyüğüyle geleceğim. Peki eylemlerin en büyüğü, bunun için bana biraz zaman verdi dikkat ederseniz. Peki eylemlerin en büyüğüne üçüncü durum engellerini aradan kaldırması gerekliliğini fark etmiş. Çünkü sizin de talebiniz bu. Bu ilişkide artık bir karar ver. Ya gel ya artık gelme ya da düzel gel. Büyük ihtimal durumu iyi niyetlisinizdir öyle tahmin ediyorum. En azından törpüleyebilmesiyle alakalı bir arzunuz olmuştur diye düşünüyorum. Yalnız şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Aklınızdaki kişi neyi bilmenizi istiyordu? Aslında şunu söyledi. Üçüncü durum engellerini aradan kaldırmamı istedin. Çok da haklısın ve net konuştun. Bana biraz zaman ver. Bana biraz zaman ver. Evet. Ama orada benden çok fazla bir şey bekleme. Çünkü çözümlemem lazım. Şimdi üçüncü durum engelleri kişiye karşı farklılık gösterir biliyorsunuz. Ama üçüncü durumlarda eğer üçüncü kişi varsa hayatta o biraz daha geç gelmesinden bahseder. Ama an itibariyle biz neyi bilmenizi istiyordu? Bu kartların hepsini toparlayın. Şunu söyledi aslında, geleceğim. Ama zaman kollama. O anlamda beni çok sıkıştırma dedi. Çünkü üçüncü durumları kaldırmam lazım aradan. Çünkü senin de benden talebin aslında bu dedi aklınızdaki kişi ve gelinen noktada kafamda muhakemesini yapıyorum. Evet, olaylara başka perspektiften bakıyorum ve aramızdaki buzları çözebilmemin tek yönünün bu olduğunu düşündüm diyor. Çünkü ortak alınması gereken bir karar. Evet, onun için bana biraz müsaade et dedi. Kartlar müthiş açtı arkadaşlar. Çok güzel anlattı değil mi? Kartların birbiriyle konuşması. Şimdi şöyle, bu açılıma denk gelen arkadaşlarım bir gündeminde ne var dedik, sizi verdi. Bu önemli. Ama dersiniz ki Nermin Hanım ben hiç haber alamıyorum. Hiçbir şekilde haberim yok. Gerçekten bunları benim için düşünüyor mu? Kolektif enerjisini düşünüyor arkadaşlar. O kadar karşınızdaki kişi de hiçbir şey yaşamamış gibi hayatına devam etmiyor ki bu videoya denk gelenler. Fakat size kadar çok duygusal olarak uzun saatler düşünmüyor gibi. Ama anda kaldığı zaman herhangi bir müzik, herhangi bir ses sizi hatırlatıyor. Bu net bir açılım. Ama yine söylüyorum, kolektif bir açılım arkadaşlar. Çoğunuz uyumlanırsınız evet ama bireysel bir okuma değil. O nedenle kendinizle, ilişkinizle alakalı beni okusun bu kartlar derseniz bireysel bir danışmanlık almanız lazım. Benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşlarımdan hiç fark etmez. Enerjiniz kiminle uyumlanıyorsa arkadaşlar onu özellikle söyleyeyim. Tabii bunlar profesyonel işlerimiz bizim. Günde 2 bazen 3 tane video atıyorum arkadaşlar. İnanın kendinizi daha iyi hissetmeniz için özellikle kolektif çok net açıyor bu aralar.
Mutlu olmanız açısından. Ama onun haricinde bireysel danışmanlık bizim profesyonel işimiz olduğu için bunlar ücretli tabii. Onu da söyleyeyim. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasını hulusi kalp ile niyet ederek açmıştık kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.